Bölüm 19. Yeni öğrenilen taktik. İki tane makine, savunma durumundaki savaşçıların bakışları arasında hendeğin yanına doğru hareket etti. Makineler yaklaşırken Dimitri dikkatini onların üzerinden bir saniye bile ayırmadı. Mekanik aletler hendeğin yanına ulaşınca tüccar tam olarak tiplerini seçmeyi başardı. Sevinçle
İkmal tipi mekanik alet bunlar.
diye bağırdı. Bu dünyada bulunan savaş mekanikleri üç çeşide ayrılıyordu. Saldırı, savunma ve ikmal tipi olarak savaşlarda hizmet veren bu aletler amaçlarına göre 1000 savaşçılık bir katkı sağlayabiliyorlardı. Hendeğin yanına gelen makineler çukurun karşı tarafına metal ayaklarını fırlattılar. Bir ayaklarını da bulundukları yere sabitleyen bu aletler hendeğin üstünde haydutların geçebileceği iki köprü oluşturdular. Köprülerin oluşmasının ardından ork savaşçıların içinde bir panik baş gösterdi. Kalkanları ellerinde sağa sola kaçışmaya başlayan orkları gören Kızılkuyruk küçümser bir tonda kahkahayı bastı.
Bir avuç vahşi yaratık. Şunların haline bak. <laughs> Yaptıkları o çukurlar sonsuza kadar onları koruyacak sanıyorlardı herhalde. İkinci grubu yolla çabuk.
Kızılkuyruk dağılmış düşmanı tek hamlede bitirmek amacıyla 1000 kişilik bir grubu daha kurulmuş köprülerin üstünden kabilenin içine yolladı. Bunca savaştan edindiği tecrübe sonucu şu anda düşmanı ezmek için mükemmel bir fırsat görmüştü. Haydutlar kabilenin içine girmeye başlayınca Sasha tüccarın kulağına
Usta, artık buradan ayrılmamızın zamanı gelmedi mi?
diye fısıldadı. Çırağının kaygılarını paylaşan Dimitri ayrılma isteğini Alyon'a iletti. Şef Alyon!
Planınız haydut grubunun üçte birini yok etse de hala sizden iki kat fazla savaşçıları var ve kabileye girmiş bulunuyorlar. Lütfen bizimle beraber gelin.
Dimitri, görüyorum ki hala bu haydutların sadece bizim için burada olduklarını sanıyorsun.
Tüccarın ısrarlarından bunalan Alyon her şeyi anlatmaya başladı.
Haydutlar sizi yarım gün uzaktan takip ederken benim gözcülerim de onları izliyordu. Savaşçı sayıları ve ellerindeki mekanik aletlerin niteliklerinden de çok önceden haberdardık. İkmal tipi makineleriyle bizim hendeklerimizi geçebileceklerini bildiğim gibi tepenin arkasında saklanan savunma tipi makineyle de sizi durdurabileceklerini biliyorum.
Çadıra girdiklerinden beri olan olaylar tamamen onların erkenden ayrılmaması için planlanmıştı. Sasha'nın bayılması ve kendisi adına hazırlanan ziyafet sayesinde haydutların tuzağına düşmekten kurtulduğunu yeni anlıyordu. Dimitri büyük utanç içinde konuştu.
Şef Alyon, asil davranışınız karşısında ne diyeceğimi bilemiyorum. İçten özürlerimi kabul edin lütfen.
Bunlar konuşulmaya değmeyecek konular. Biz önümüzdeki iş ilişkimize odaklanalım.
Alyon sözlerini bitirdiğinde domuz kuyruğu eliyle yumruk işareti yaptı. Mekanik köprülerden geçen haydutların sonuncusu da toprağa ayağını basınca domuz kuyruk ork savaşçılarına bağırdı.
Kalkanlar yukarı, koridor oluştur.
Sağa sola kaçışan orklar emri duydukları anda toplanarak mekanik köprülerin sağı ve soluna kalkanlardan birer duvar ördüler. Duvarın tamamlanmasıyla beraber şefin yakınında bulunan dört çadırın deri kısımları yırtılarak içlerinde bulunan devasa sapanlar açığa çıkarıldı.
Hedef mekanik aletler, atış serbest.
Bir anda ortaya çıkan sapanlar yaklaşık 3 ork boyundaydı. Bir sapla yere çakılan bu sapanların üst kısmı büyük bir tabanın yanlarından yükselen iki uzun kenarı şeklindeydi. Vahşi yaratıkların derileri ve tendonlarından yapılan lastik kısmının ucunda devasa kayalar mevcuttu. Dört sapandan aynı anda yapılan atışların hedefi köprü görevi gören makinalardı. 6 tane orkun gerdiği sapanlardan atılan kayalar sonucu mekanik köprülerin ayakları ağır hasarlar aldılar. Ayakları kırılan köprüler büyük bir gürültüyle yıkılırken iki kalkan duvarı arasında kalan 1000 haydut şaşkınlık içindeydi.
Sapanlar gerçekten beklediğimden kullanışlı oldu. Yapıldıkları malzemenin daha kaliteli olmaması ne üzücü. Sadece bir atıştan sonra kullanılamayacak hale geliyorlar.
Alyon, tüccar ve çırağına sapanları nasıl yaptıklarını anlatmaya başlamışken kalkan duvarlarının arkasındaki okçular haydutlara ölüm yağdırıyorlardı. Kızıl Kuyruk, orkların korku içinde dağıldıklarını gözleriyle görmüştü. İkinci grubu gönderirken zaferinin kesin olduğunu düşünüyordu. Tahminlerinin dışında gelişen olaylar yüzünden adamlarının teker teker öldüğüne şahit olunca hendeklerin yanına kadar gelerek bağırdı.
Neyi bekliyorsunuz salaklar? İleri hücum etmeye devam edin. Tepedeki ork ve tüccarın kellesini bana getireni sağ kolum yapacağım.
Gönderdiği ilk dalga askerler kendisine yeni katılmış veya her zaman feda edebileceği kadar yeteneksiz kişilerdi. Ancak bu ikinci grup uzun senelerdir onunla beraber savaşmış tecrübeli savaşçılardan oluşuyordu. Bir tanesinin kaybı bile toplam savaş gücünün zayıflaması anlamına geliyordu.
Geriye dönüş yolları yıkılmış, yanlardan gelen oklarla ölüm tehlikesi yaşayan haydutlar şefin çadırına doğru hücuma başladılar. Şeflerinin vaat ettiği mevki savaş ateşlerini en yüksek dereceye çıkardı. İlginç olan hiçbir yere kaçamasalar da önlerindeki çadırlar hariç tepeye kadar gitmeleri için önlerinde bir engel görünmüyordu. Haydutların hareketlerini dikkatle takip eden domuz kuyruk yanında duran 20 kadar orka dönerek
Zamanı geldi, görevinizin başına.
diye bağırdı. Bu orklar tepeden haydutların üstüne akın etmeye başlamışken öndeki çadırlara gelince birden durdular. Çadırları yırtmaya başladıkları zaman ortaya çıkan manzara haydutların hiç hoşuna gitmeyecek cinstendi. Koca kayalar çapraz tahtalarla sabitlenmiş duruyorlardı. Orklar tahtaları yerlerinden çıkardıklarında kayalar yukarı doğru saldıran haydutların üstüne yuvarlanmaya başladılar. Birbiri ardına serbest bırakılan kayalar hendek ve şefin çadırı arasındaki koridorda hızla ilerliyordu. Önlerine çıkan haydutları ezip geçen kayalar, kaçarak hendeğe atlayan haydutların üstlerine düşerek çukurları doldurdular. Kapana kısılan haydutlar için ölümden başka seçenek yoktu. Ya yuvarlanan kayalar tarafından ezilecek ya da kenarlara kaçıp orkların baltalarını tadacaklardı.
Şef, bu ne kadar müthiş bir manevra. İkinci defa düşmanı gafil avladınız.
Tüccar çıraklığının yanı sıra acemi derece bir savaşçı olan Sasha, gördüklerinden çok etkilendiğini saklayamadı.
Hendek kazarak düşmanın ilk dalga hücumunu engellemek benim fikrimdi. Orkların düşük zekaya sahip olduğunu inanan bu haydutların çekinmeden saldıracağını düşünüyordum. Fakat mekanik köprüler kurulduktan sonra olanlar Nafız'ın eseridir. Savaş toplantısında bana bir taktikten bahsetti. Bozguna uğramış gibi davranıp geri çekilerek düşmanı sarma hareketi içeren bu taktiği durumumuza uyarladığımızda gerçekten çok işimize yaradı.
Sasha, şefin anlattıklarını duyduktan sonra içinde kabaran merak duygusunun önüne geçemedi.
Şef Alyon, acaba bu manevranın ismini biliyor musunuz?
Nafız adına Turan taktiği diyor bu manevranın. Söylediğine göre çok eski bir taktikmiş.
Arazinin tepesinde oturan grup sohbetini sürdürürken Kızıl Fırtına tarafında soğuk rüzgarlar esiyordu.
Bu kadar kısa sürede neredeyse tüm adamlarımı kaybettim. Küçücük bir ork kabilesi nasıl böyle bir hazırlık yapabilir?
Taşlarla dolmuş hendeğin içindeki cesetlere bakarken Kızıl Kuyruk öfkeyle astlarına bağırıyordu.
Bu iş buraya kadar gelmişken artık geriye dönüş yapamayız. Komutan Anton, lütfen bize yardım edin.
Haydutların şefi, üzerinde bütün vücudunu kaplayan mor çelikten bir zırh bulunan ve sakin bir şekilde kenarda oturan adama dönerek yalvaran bakışlarla konuştu. Anton adı verilen adam yavaşça yerinden kalkarken yanındaki kayaya yasladığı kılıcını kınına geri koydu. Haydutun çaresiz bakışları arasında kendisine cevap vermeye tenezzül bile etmeden savunma amaçlı mekanik aletin saklandığı tepeye doğru bağırdı.
Mor Gergedan savaşçıları, saldırı için.